Yani sadece 12. sınıfa kadar okuyan bir kız çocuklarına ne öğretebilir merak ediyorum. İstediğiniz adamı kandırabilirsiniz ama lütfen oğlumu rahat bırakın. Gelininiz hakkında çok şey duyduk. Evlenmeden önce kocasının kuzeniyle dolaşıyormuş. Ama onunla evlenmeyi istememiş.
Susun! Gidin buradan.
Hepsi senin yüzünden oldu. Neden ağzını açıyorsun? Neden çeneni kapatmıyorsun sen? Neden? Neden? Neden?
Hakaret etmek için mi çağırdın ailemi?
Benim ailem senin ailene hakaret mi etmiş?
Evet.
Bugün olanlardan sonra seninle ilişkimi devam ettirmek istemiyorum. Seninle evlenmek istemiyorum.
Priti bir saniye dinle. Alo.
Düşman Başına yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.